Sayın kursiyerler, yirmi altıncı ünitemize hoş geldiniz. Bu ünitemizde arkadaşlar hastalıklar ve bunlarla ilgili kelimeleri öğreneceğiz. Evet, e, common health problems, yaygın sağlık sorunları diye çevireceğiz bunu. What is the matter? Neyin var? I don't feel well. Kendimi iyi hissetmiyorum. I've got... Evet, şimdi genel rahatsızlıkları söyleyelim arkadaşlar. A headache. Başım ağrıyor. I've got toothache. Dişim ağrıyor. Stomachache. Karnım ağrıyor. Backache. Sırtım ağrıyor. A cold. Üşüttüm. A cough. Öksürük, öksürük var. The genellikle arkadaşlar flu grip demektir. Genellikle the ile kullanılıyor. The flu. I've got the flu. Grip oldum. I've got a temperature. Ateşim var. I feel sick. Midem bulanıyor. Evet, isterseniz bir daha tekrarlayalım. What is the matter? Neyin var? I don't feel well. Kendimi hissetmiyorum. I've got a headache. Başım ağrıyor. Toothache. Dişim ağrıyor. Stomachache. Karnım ağrıyor. Backache. Sırtım ağrıyor. A cold. Üşüttüm. A cough. Öksürüğüm var. I have got the flu. Grip oldum. I've got a temperature. Ateşim var. I've, I feel sick. Midem bulanıyor. Common genel demek arkadaşlar. Yaygın. Health sağlık. Healthy sağlıklı. Unhealthy sağlıksız. A cold üşütme. The flu. The kullanmasak da oluyor İngiliz İngilizcesinde arkadaşlar ama Amerikan İngilizcesinde kullanıyoruz. Grip demek. Şimdi be ill'la be sick arasındaki farkları görelim arkadaşlar. Ee, ill hasta demektir. Illness hastalık. Rafa's not here today. He is ill. He didn't go to school because of illness. Rafa bugün burada değil çünkü o hasta. Bugün hastalık yüzünden okula e, gitmedi. Evet, to be sick genellikle arkadaşlar Amerikan İngilizcesinde e, ill kullanılmıyor. Genellikle I am sick deniyor. Hasta olmaktan bahsediyoruz. Ama İngiliz İngilizcesinde arkadaşlar kusmak anlamına, midesi bulanmak anlamına geliyor. Vomit kusmak demektir arkadaşlar. If you feel sick, you think you are going to be sick.
Eğer kendinizi hasta hissediyorsanız veya mideniz bulanıyorsa hasta olacaksınız düşünüyorsunuz. I felt sick, so I ran to the bathroom. Midem bulandı. Hemen e, banyoya koştum. I was sick on the floor. Yerde midem bulanır bir şekilde duruyordum. Evet, alıştırmalarımıza bakalım. Doğru olanları işaretleyin diyor. Evet, I've got a temperature diyoruz. Ateşim var. What is the matter? What's the matter? Evet, bunu niye aşağıya geçiyorsun? What is the matter? Doğru cevap. She's got a cold. Üşütmüş. He doesn't feel well. Kendini iyi hissetmiyor. I've got a toothache. Dişim ağrıyor. I've got a headache. Başım ağrıyor. Has she got a temperature? Onun ateşi var mı? She is a healthy person. O sağlıklı bir insan. Sağlıklı birisi. I don't feel ill. Kendimi hasta hissetmiyorum. Do you feel sick? Midem bulanıyor mu? A cold is a common illness diyeceğiz. A common illness. Üşütme <clears throat> çok görülen bir hastalıktır. Yaygın bir hastalıktır. She's got backache. Sırtı ağrıyor. He's got flu. Evet. Ya the flu ya flu arkadaşlar. A flu olmaz. I don't feel, I haven't got a cough. I haven't got a cough. Öksürmüyorum. Öksürük yok. Has he got stomachache? Onun midesi mi ağrıyor? Evet. Şimdi boşlukları dolduracağız arkadaşlar. I had to stand up for ten hours. on saat boyunca ayakta durmak zorundaydım. Now I've got backache. Şimdi sırtım ağrıyor. She smokes a lot. Çok sigara içiyor. And now she's got a bad cold. Kötü şekilde de üşütmüş. Yes, and she doesn't do any exercise. Ve egzersiz de yapmıyor. She is very unhealthy. Çok sağlıksız.
She's got a temperature. Ateşi var. Look, it's nineteen, uh, thirty-nine degrees. otuz dokuz derece. What is the matter? Neyin var? You look terrible. Korkunç, berbat görünüyorsun. I don't feel well. Kendimi hissetmiyorum. And I have got toothache. I need to see a dentist. Bir dişçiye gitmem lazım. I ate too much at lunch. Öğle yemeğinde çok fazla yedim. And now I've got stomachache. Karnım ağrıyor. My little boy had four ice creams and now he feels sick. Benim küçük oğlan dört tane dondurma yedi. Şimdi ise midesi bulanıyor. I've got a temperature, ateşim var, and a terrible headache ve berbat bir baş ağrım var. I think I have got flu. Sanırım uh, sanırım grip oldum. She's often ill. O sık sık hasta oluyor. She's not in good health. O pek sağlıklı değil. Flu is a horrible illness. Grip berbat bir hastalık and it's very yaygın, common in winter. Kışın çok yaygın. I don't think he's got flu. Bence gribi yok. It's probably just a bad cold. Sadece kötü bir üşütme. Muhtemelen. Grip değil diyor çünkü ateşi yok. Ateş olursa grip oluyor. Ateş olmazsa arkadaşlar üşütme oluyor. Evet. What should I do? Ne yapmalıyım? Birine bir şey tavsiye ederken veya ne yapmalısı gereken tavsiye isterken should kullanıyoruz arkadaşlar. What should I do? Ne yapmalıyım? Ee, karşınızdaki kişi de size you should do this, you should do that diyecek. Şunu yapmalısın veya yapmamalısın. I feel weak. Weak zayıf demek ama burada halsiz diyelim arkadaşlar. Halsizim. I think I caught a virus at work. Sanırım işte virüs kaptım.
Evet, ilaç içerken ilaçlar arkadaşlar tablets veya pills. İkisi de tablet, ilaç demek arkadaşlar. If you need medical advice, you should go to the chemist. Eğer tıbbi tavsiyeye ihtiyacınız varsa bir eczaneye gitmelisiniz. Take some of those tablets to help you rest and sleep well. Dinlenip daha iyi uyumana yardımcı olması için o tabletlerden birkaç tane alın diyor. Rest, dinlenmek. You should stay in bed for a couple of days. Birkaç gün yatakta kalmalısın. You will soon get better. Yakında iyileşirsin. Get better, iyileşmek. A couple of days, birkaç gün. Stay in bed, yatakta kalmak. Have soup and hot drinks to keep you warm. Kendini, vücudunu sıcak tutmak için çorba ve sıcak içecekler ye. You should, evet should'a bakacağız arkadaşlar. Ne dedik? Should tavsiye verirken kullanılır. I feel terrible diyor birisi size. Kendimi kötü hissediyorum. You should go to bed. Yatmalısın. You shouldn't go to work today. Bugün işe gitmemelisin. Evet, şimdi kelimelere bakalım. Weak. Weak arkadaşlar zayıf demek ama e, sağlıkla ilgili konularda e, halsiz diyelim daha mantıklı oluyor. Halsiz. E, tersi ise strong, güçlü. Catch an illness, hastalanmak. Geçmişi catching caught. Virus, virüs. Mesela flu is caused by a virus. Grip, e, gripin nedeni bir virüstür. Medical tıbbi demektir arkadaşlar. Tıbbi. Advice tavsiye. Chemists, pharmacy, eczane. Rest dinlenmek. Stay in bed yatakta kalmak ve kalkmamak. A couple of birkaç gün, birkaç hafta. A couple of derken arkadaşlar bir iki. Bir iki gün. A couple of day dediğimiz zaman bir iki gün. A couple of weeks dersek bir iki hafta demiş oluyoruz. Get better, iyileşmek. Eş anlamlısı improve. Keep warm veya stay warm, kendini sıcak tutmak.
Evet. Şimdi alıştırmalarımız. Diyor ki altı çizili sesli harfler aynı mı farklı mı? Aynıysa S, farklıysa D yazacağız. Illness, medical. Evet, birisi ness, birisi E. Different, farklı. Virus, advice. İkisi de I. O halde same. Should, would, couple. Evet, farklı. Weak, keep, keep, weak. Aynı. Couple, improve. Hayır, biri A, biri U. Different. Catch, chemist. Aynı. Advice, Y, coat. Oh, bunlar çok farklı. Different. Evet, true, false. If you stay in bed, you can rest. Yatakta kalırsan dinlenebilirsin. True. If you get better, you feel weaker. İyileşirsen kendini daha halsiz hissedersin. False. Daha güçlü hissedersin. Stronger. A couple of weeks is about four weeks. Birkaç hafta yaklaşık dört haftadır. Vallahi dört hafta uzun zaman. False. Bir iki haftadır. You can get tablets at the chemist's. Tabletleri, ilaçları eczaneden alabilirsin. Doğru, true. If you don't sleep for a week, you feel strong. Eğer bir hafta uyumazsanız kendinizi güçlü hissedersiniz. Tabii ki false. A chemist is the same as a pharmacy. Eczane chemist de oluyor, pharmacy de oluyor. Doğru, true. A doctor can give you medical advice. Bir doktor size tıbbi tavsiyede bulunabilir. Doğru, true. You shouldn't keep warm if you have flu. Tam tersi, eğer grip olduysanız terlemelisiniz veya sıcak kalmalısınız. False. If you stay in bed, you get up. Eğer yatakta kalırsanız kalkarsınız. Hayır, false. Kalkmazsınız. You shouldn't go to work if you have a virus. True. Eğer virüsünüz, virüs kaptıysanız işe gitmemelisiniz. Doğru. Yani virüs kapmak derken grip olduysanız demek istiyor. If you start to improve, you get better. Eğer iyileşmeye başlarsanız iyileşiyorsunuzdur. O da true.
Evet, şimdi metni dolduracağız. Last week I got home from traveling around Europe. Geçen hafta Avrupa seyahatimden geri döndüm eve. And I felt really ill. Ve gerçekten çok hasta oldum. I probably caught a virus on the plane. Galiba uçakta bir virüs kaptım. I stayed in bed for a couple of days. Birkaç gün yatakta kaldım. But I didn't get well, get better. Ama iyileşmedim. I was worried, endişelendim. So I phoned my doctor. Bu yüzden doktorumu aradım. Ne için? Ee, biraz tıbbi tavsiye almak için. Advice. She gave me the name of some tablets. Bana bazı ilaçların adını verdi. And told me I should go to the pharmacy diyeceğiz. Pharmacy veya chemist and get some. Ve gidip bunları eczaneden almamı söyledi. She also said I had to stay in bed. Yatakta kalmamı and rest, dinlenmemi, as much as possible. Mümkün olduğunca fazla dinlenmemi söyledi. Yatakta kalıp mümkün olduğunca fazla dinlenmemi söyledi. I had hot drinks to keep me warm. Beni ısıtsın diye sıcak içecekler içtim. I think I am getting better now. Sanırım şu anda iyileşiyorum. But I still feel quite. Ama hala oldukça kendimi halsiz, weak hissediyorum. Evet arkadaşlar, bu bölümdeki anlatacağımız kelimeler de burada sona eriyor. Hastalıklarla ilgili konuştuk. Evet, bir sonraki ders görüşmek üzere arkadaşlar.